Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem büyük balkonu hem de küçük balkonu yıkıyoruz. Sıkılmayın diye önce büyük balkondan başlayalım. Şimdi gidiyoruz. Önce burayı yıkayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balkonum bu şekilde biraz dağılmış ve çok tozlu. Bakın ayaklarımın izi bile çıkıyor. O derecede tozlanmış. Şimdi biz de burayı yıkayacağız. Arkadaşlar burada iğrenç bir şey gördüm. Çok kötü duruyor. Çok iğrenç. Kanalın fazlalık olanları hemen dışarı götürelim. Bakalım nerede? Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşyaları dışarıya dizdik. Eve su girmesin diye kapıyı da hemen kapatalım. Size bir kere daha şu pislikleri göstermek istiyorum. Kenarların pisliklerine bakar mısınız? Çok pis bir şekilde. Şuralara bakın. Gerçekten çok pis. Her taraf toz içinde kalmış. Hortum alalım, bir an önce yıkamaya başlayalım. Tamam. Arkadaşlar çeşmenin şeyi kırıldığı için biz de o yüzden bezle açacağız. Ben de diyorum bez burada niye var diyordum. Meğersem başlığı kırılmış. Hemen açalım. Az önce hortum delirdi, suyu açtı ama birden fışkırdı. Şimdi yıkamaya başlıyorum. Şu taraflardan başlayacağım. Birden su fışkırdı. Yıkıyoruz. Öncelikle ben tüm balkonu ıslatayım bence. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi balkonu gölet ettim. Şimdi fırçalayayım, pislikleri e, atalım diyerekten alalım. Hemen şöyle kuş tüylerini falan atalım. Arkadaşlar daha iyi fırçalamak için hortumu böyle yaptım ve böylece sular pislikleri itiyor.
Hemen suyu yıkıyorum. Ben tüm pislikleri dele atıp geliyorum. Çünkü çok uzun sürecek, sizi sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm pislikleri deleye attık şeyle, süpürgeyle. Şimdi ise üstünden son bir kez daha geçeceğiz suyla. Sonra çekecekle suları deleye edeceğiz. Öncelikle tüm balkonu şu kenardan başlayarak iyice çekeceğim. Şu kenarları iyice sulayalım. Tüm balkonu iyice suladık. Şimdi tek tekle balkonu iyice suları ezeceğiz. Gördüğünüz gibi hortumu böyle doladık. Şimdi çekeceği alıp tüm balkonu halledelim. Hemen çekecekleyelim. Arkadaşlar o zaman ben tüm balkonu çekecekleyip geleyim. Buraları iyice çekecekledim. Ee, buralar leke kalıyor bu fayanslarda, su lekesi. O yüzden biz de bezle son bir kere daha üstünden gideceğiz. O zaman çekeceğin üzerine takacağım bezi alıp geleyim ben. Bezi iyice doladım. Şimdi tüm balkonu bez, bezle iyice kurutup geliyorum. Leke kalmasın diye. Arkadaşlar silpiyle şu mermerlerin üstündeki lekeleri hemen silmedim. Silip geleyim ben. Mermerleri iyice sildim. Gördüğünüz gibi tüm şehrin tozu burada. Ee, neden yıkamıyoruz? Çünkü e, komşuların evine su akar diye. Arkadaşlar büyük balkonu temizledikten sonra sıra küçük balkona geldi. Ee, burası daha kolay olacak çünkü mermerleri şey yapmamıza, bezle silmemize gerek kalmayacak. Çünkü buradaki fayanslarda su lekesi kalmıyor. Şimdilik küçük balkona gidelim o zaman. Gördüğünüz gibi çok pis. Her yer toz, her yer toprak. Çiçekleri sulamaya karar verdim. Hemen sulayalım. Buna bu kadar su yeter.
Aa, bitkilerimiz de hemen yetişiyor. Arkadaşlar tüm çiçekleri suladık. Şimdi balkonu yıkamaya devam edelim. Arkadaşlar çiçekleri sularken e, toprak döktüğüm için ben önceden biraz fırçaladım. Çünkü annem görürse kızabilirdi. Çok toprak olmuştu. Size de göstermeden, anneme de göstermeden oraları iyice temizledim. Şimdi tekrardan su tutacağım. Her yere suyla yıkayalım. Çok pislenmiş her yer. Ben her yere bir su tutup geliyorum. Yine hortumu fırçayı taktım ve şimdi her yeri fırçalıyorum. Önce şimdi ben her, şey, her yeri fırçalayıp geliyorum. Ben burayı da fırçalayıp hemen geliyorum. Son bir işlemimiz kaldı. Hemen çekçekleyelim. O da çekçeklemekti zaten. O zaman ben her yeri çekçekleyip geliyorum. Arkadaşlar tüm iki balkonu da tertemiz yaptık. Gerçekten bu sıcakta suyla e, çekçeklesem, silsem bile çok yorucuydu. Ve çok sıcaktı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.